Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni mod tanıtım videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü modumuzun adı Alterna Craft. Arkadaşlar hızlı bir şekilde mod tanıtımına geçelim. Bu mod tanıtımı değişik değişik arkadaşlar oyuna moblar ekliyor. Hızlı bir şekilde mobları göstereyim size. İlk başta Netherite setimi giymek istiyorum çünkü Netherite setim olmadan hiçbir şey yapamam. Ya da Netherite seti bir koyayım arkadaşlar. Eşya karşılaştırması yapalım. Şuradan hızlı bir şekilde yay almak istiyorum. Çünkü modda yay bile var arkadaşlar. Şimdi modun eşyalarını da alalım. Şöyle almak istiyorum. Buradakileri kalsın. Evet arkadaşlar, modun eşyalarını da aldığımıza göre size hızlı bir şekilde göstereyim. Mesela arkadaşlar ilk başta kazarak başlayalım. Kılıç, kılıç, sonra balta, balta, kazma, kazma olsun. Sonra kürek, kürek olsun. Çapa ve şeyi yaparız arkadaşlar. Onlarda sıkıntı yok. Şimdi ilk başta kaç vuruşta öldüklerini kritik saldırıyla ona hesaplayalım. 1 kritik. 2 kritik arkadaşlar. 2 kritikte ölüyor. Şimdi bunda deneyelim. Arkadaşlar bir kritikte bir canı kaldı gördüğünüz üzere. Yani bu kılıç daha güçlü. Hızlı bir şekilde baltaları test edelim. Arkadaşlar kreatifde olduğumu unuttum. Başlayalım. Gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde kırıyor. Gerçekten hızlı kırıyor. Şimdi arkadaşlar bu baltayı test ediyoruz. Arkadaşlar balta daha yavaş. Şimdi kazmayı test edelim. 80'e çıkıyor ve direkt bitiriyor arkadaşlar. Az önceki baltanın hızıyla aynı. Kazmayı test edelim yeniden. Kazması daha hızlı arkadaşlar. Küreği test edelim. Şimdi bunun küreğini test edelim. Arkadaşlar küreği daha iyi. Sadece baltası daha kötü. Saldırı hızı mesela gördüğünüz üzere. 3 saldırı. Saldırı hızları bu arada çok fazla arkadaşlar. Mesela vuruyorsunuz. Direkt doluyor. Nasıl gösterebilirim size? Sabah yapayım bir arkadaşlar. Mesela buna dalalım arkadaşlar. Vuruyorum. Ya bütün vurduklarımda kritik vurabiliyorum. Ben iyi vurmayı biliyorsam. Şimdi çapalara geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir F3B yapalım. Ha, pardon B değil F3G. G de değil F3E. Tamam. Mesela çapayı deneyelim. Bakalım abi. Bunların kullanması çok daha fazla. Arkadaşlar hızlı bir şey mi var ona bakacağım. Hangisini daha hızlı yapıyorum. Şu an bunu yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğim.
Arkadaşlar hızda çok küçük de olsa bir fark var gibi hissettim. Yay çok güzel bu arada arkadaşlar. Yayda bildiğiniz üzere normalde bekleme süresi var. Bekliyoruz bayağı bir. Aşağıdan bakabilirsiniz. Şuradan bakın arkadaşlar. Bayağı bir bekleme süresi var. Gördüğünüz üzere bu yaya bakın, direkt doluyor. Gördüğünüz üzere. Tıkladığım gibi doluyor. Ondan dolayı bu yayın özelliği bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar modu dediğim gibi tanıtmaya başlayabiliriz. Bunları alalım arkadaşlar. Çünkü moddaki canlarla vs atacağız. Yemek alalım yanımıza ve ok alalım arkadaşlar. Daha kreatife geçmeyi düşünmüyorum. Onu söyleyebilirim. Şunu al abi. Bu da yedek olarak duracak. Tamam. Buna ihtiyacımız yok. Kreatiften çıkalım. Bunu alalım arkadaşlar. Bunun güçlü olması lazım. Ve 22 saldırı hasarı olan kılıç var. Kılıçları göstereyim moddaki size. Köylüyü alalım abi. Köylerin yeri vardı bildiğiniz üzere. Buradan abi köylerin yeri nerede? Tam olarak arkadaşlar kreatife geçip bakmam lazım. Tamam, köylere buraya koyuyoruz. Bir tane köylü koydum mesela. Şu kılıçlardan biri bu 17 vuran kılıç. Pardon, 22 vuran kılıç en güçlüsü yani. Bu 17 vuran kılıç olması lazım aynen. Tek attık bu kılıçla. Şimdi bir tane daha şuradan koymak istiyorum. Bu kılıçla kaç vururuz arkadaşlar? Bu da 17 vuruyor. Yine aynı şekilde tek atacak. Şimdi arkadaşlar yine bu 3 kılıç 17 vuruyor. Bu 3 kılıçla işimiz yok yani. Bu da 17 vuruyor. Bizim 22'lik kılıçla işimiz var arkadaşlar. Bayağı güçlü bir kılıç. Gördüğünüz üzere vurduğunu indiriyor. Şimdi arkadaşlar bu kılıçla gezelim biz. En iyisi o. İlk mobumuzu deneyelim. İlk mobumuz arkadaşlar. Böyle değişik bir şarkısı var ve bayağı tembel. Vurdum mesela arkadaşlar. Bana dalacak. Dalması lazım. Biraz tembel arkadaşlar. Bazen dalmıyor bu arada. Gerçekten dalmıyor. Mesela bunu öldürdüm şu an. Bir tane daha koyayım. Şu an dalmıyor mesela nedensiz bir şekilde. Ama oyun modu barışçıldaydı, ondan dolayı dalmıyor. Tamam, şimdi dalacak. Gördüğünüz üzere az da vurmuyor arkadaşlar. Gayet yeterli derecede vuruyor. Yemek yiyelim. Bayağı canımızı indirdi. İlk canlımız arkadaşlar Spinosaurus'muş. Şimdi Molosaurus isminde bir canlı var. Bu bayağı bir küçük. Bu da uykucu arkadaşlar. Bunu çok rahat bir şekilde alırsınız diyecektim ama önemli olan boyutu değilmiş arkadaşlar. Bayağı güçlü. Ve arkadaşlar şu grafiklere bakın arkadaşlar. Bayağı güzel yapmış gerçekten modun yapımcısı. Bunu da keselim hızlı bir şekilde. Ölme sesi sanki gerçek bir canlı ölmüş gibiydi. Indominus var arkadaşlar. O bayağı büyük.
Arkadaşlar direkt öldürdü bizi bu. Çok güçlü canlar var. Bizim yani bu Netherite setle bir şey yapamayız gibime geliyor arkadaşlar. Abi şunun grafik dokusuna bakar mısınız ya? Gerçekten bayağı kaliteli. Ve hepsi tembel arkadaşlar. Tembel olmayan var mı bilmiyorum. Hadi şunu da keselim. Kestik, tamam. Şimdi arkadaşlar yeni bir canlıya geçelim. Oxalaia. Oo, bu bayağı güzel gözüküyor. Arkadaşlar bu hızla video bitmez. Ondan dolayı ben bunları kreatifte öldürüyorum. Bu da bayağı güzel. Ama şurada bir hata oluyor. Büyük ihtimalle shader'dan kaynaklı bir hata arkadaşlar. Ondan dolayı yapacak bir şeyimiz yok. Tereminosaurus. Evet. Bu da bayağı güzel. Bir gözüne bakabilir miyim? Göz tarafını beğenmedim. Ama arkadaşlar yani genel olarak mod bayağı güzel ve kendi kendine de doğuyorlar arkadaşlar yani. Ve siz karışmadığınız sürece sizde işleri olmuyor. O da bayağı iyi. Mesela buradakine bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne böyle? Evet, bunu da öldürdük. Gerçekten bayağı güçlü canlar var. Mesela Dromaeosaurus. Mesela çok küçük bu. Ve bayağı hızlı koşuyor gördüğümüz üzere. Bizden de kaçıyor. Atlara dalıyor. Atı bırak da sen benimle 1v1 gel. Bayağı güçsüz bir canlı dediğim gibi. Bunların hepsiyle vs atmak istiyorum ben. Arkadaşlar bir tanesi çok sıkıntı oluşturmuyor ama gerçekten sayısı fazlalaşınca bayağı sıkıntı oluşturuyorlar. Barışçıl yapalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar şimdi de normali alalım yeniden. Şöyle arkadaşlar bunları aldık. Bunu atıyoruz. Ve bu bayağı güçlü ya. T-Rex. Tyrannosaurus Rex. T-Rex oluyor. Canı kaç arkadaşlar? Canını görmek istiyorum. 48 canı azmış ya. Arkadaşlar galiba olayı sağlam vurması. Tam emin değilim. Arkadaşlar Tyrannosaurus, pardon Spinosaurus Gen 2 arkadaşlar, yani DNA'sıyla oynanmış versiyonu. Spinosaurus'un birinci halini göstereyim size arkadaşlar. Adlarını daha söylemeyeceğim arkadaşlar. He, bu birinci hali mesela. Birinci halini görün. Bu da ikinci hali. Arada küçük fark var. Kuyruğu daha uzun mesela arkadaşlar. Çok da bir fark yok yani arada. Ve biz oku da alalım arkadaşlar. Oku yalandan almadık biz. Bir ölmedi.
Arkadaşlar bayağı güçlüymüş. Şunu bir keselim. Bayağı güçlü moblar var gerçekten. Modlu survival oynadığınızı düşünün arkadaşlar bu modlarla. Gerçekten sizi zorlayacak şeyler var. Tamamdır şimdi. Bu küçük bir şey olması lazım. Evet. Tahmin ettiğim gibi küçük bir şey arkadaşlar. Ve Masa Rasaurus var. Bu arkadaşlar denizde yüzen bir şey büyük ihtimalle. Evet. Baya büyük. Abi çok feci grafik dokusu var ya. Canı da çok fazla. Ve F3B'ye tıklayalım. Vurma kutusu da çok küçük. Yani kendi görünen boyutuna göre vurma kutusu çok küçük bence. Arkadaşlar bu da küçük bir canlı. Hasarı nasılmış ona bakalım bir. Kendi küçük ama hasarı bayağı sağlam arkadaşlar. Yeniden barışçıl yapacağım. Artık ben bunlardan bıktım. Ve normal dünyada da çıkıyorlar arkadaşlar. Test ettim. Yani bir sıkıntı yok o konuda. Oynarken o zevki alıyorsunuz normal dünyada da çıktığı için. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bayağı güçlüler bu arada. Güçsüz de değiller. O biraz sıkıntı olmuş yani, sizi öldürebilirler. O Indoraptor Gen 2. Arkadaşlar bu bayağı sağlam. İki vuruşla gebertiyor direkt. Bu yatıyor mu peki? Uzaklaşalım biraz bundan. Şöyle arkadaşlar bakalım, yok bunun yatacağı yok. Bu gözü açık bir canlı. Etrafı gözlüyor her, her zaman. Tamam, öldürdüm. Bunun canı az ama vuruşu bayağı güçlü arkadaşlar. En güçlüyü şu diye özellikle ayırıyorum buraya. Scorpios. Arkadaşlar bunun canı fazla. Hasarı da fazla. Bu bizi öldürür. Hızlı bir şekilde bunu da öldürelim. Arkadaşlar ben T-Rex'e şaşırdım. Hiç güçlü bir canlı değil yani. Normalde bildiğiniz üzere filmlerde en güçlü T-Rex oluyor. O Allosaurus. Öldüm öldüm öldüm. Canım azken gittim yanına. Arkadaşlar biraz altın elma alalım ya. Bunlar bayağı güçlü. Yani öldürüyorlar bizi. Ondan dolayı altın elma alalım. Dalalım arkadaşlar şimdi. Sesi çok değişikti. Ha, bunu atalım. Bunu yerine atalım arkadaşlar. Ve yeni bir şey, Baryonyx diye bir şey.
Arkadaşlar bu arada Netherite setli bir oyuncuya çok fazla vuruyorlar farkındaysanız. Onun da altını çizeyim. Dünyadan çıktım yanlışlıkla, çok affedersiniz, yeniden gireyim. Barışçıl yapacakken dünyadan çıktım. Şu balçıklardan bıktım arkadaşlar. Şunu abi barışçıl yap. Tamam, hızlı bir şekilde yeniden normale alalım ve bunu at arkadaşlar. Bu her zaman geliyor. Yeni bir şey. Baryonyx Gen 2 arkadaşlar. Bu da bayağı güçlüye benziyor. Arkadaşlar T-Rex Gen 2 var mı? Ona bakıyorum. Daha Gen 2 diye bir şey yok arkadaşlar. Normal. Oha, bu ne arkadaşlar? Bayağı büyük bu. Hasarı boyutu kadar fazla değilmiş arkadaşlar. Şöyle şunu atalım ve komp. He, barışçıldı oyun modu. Hani normal. Pardon, normal yapıyorum. Niye koyamıyorum bundan? Barışçıl mı olması lazım oyun modunun? Barışçıl yapalım. Abi yok, bunun imkanı yok. Bu koyulmuyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Bunda bir sıkıntı var galiba. Oo, çok tatlı gerçekten. Minik. Şöyle. Lan ölmedin mi sen? Öldü sandım arkadaşlar. Bu da minik ve güçlü olduğunu düşünüyorum. Çok da sandığım kadar güçlü değilmiş. Indoraptor'u biliyorum arkadaşlar filmlerden. Arkadaşlar bunu da en güçlülerinin arasına koyuyorum. Ve şunu keseyim direkt. Arkadaşlar sesi çok değişik Indoraptor'un bu arada farkındaysanız. Bu neymiş bakalım. Ha, küçük minnacık bir şey. Hatta galiba o benden kaçmayı denedi, ben öldürdüm yine de. Arkadaşlar filmlerden biraz aklıma geliyor bunlar. Oo, bu bayağı güçlüye benziyor. Arkadaşlar vuruş olarak güçlü değilmiş. Vuruş olarak sağlam iki tane çıktı şu an. Şunu koyalım. O Giganto, yani dev arkadaşlar bu. Bakalım bu nasıl vuruyor. Arkadaşlar boyutu büyük olanlar neden küçük olanlara göre daha az vuruyor? Arkadaşlar şu an bütün mobları göstermiş oldum size. Kılıç, balta, kazma, küreği de zaten testini yapmıştık. Bloklara geçelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Arkadaşlar oyuna ore ekleyen bir mod bu. Ore ne oluyor arkadaşlar? Yani maden.
Ve gerçekten çok zor kırılıyor. Sonra alüminyum var arkadaşlar modun işte. Titanyum var. Gerçekten bayağı değişik bir mod. Mesela ne var arkadaşlar? Mudstone. Bayağı değişik. Şunu alalım arkadaşlar. Bunu da koyalım. Yani bloklar çok daha önemli değil arkadaşlar. Ve ben arkadaşlar güçlü olanlardan biriyle vs atmak istiyorum. Öldüğümde biter. Öyle bir vs. İkisi de güçlü arkadaşlar. İkisini de koyacağım ama büyülü altın elma alacağım arkadaşlar. Büyülü altın elma. Zaten büyü yazdığım gibi büyülü altın elma çıkıyor. Bunu atalım. Şunu da tamlayalım. Şöyle arkadaşlar. Bir envanterdeki boş eşyaları atmak istiyorum. Abi attığım önemliydi. O attığımı atmamam gerekiyordu. Tamam, şuradan buluruz onu. Şuydu. Indoraptor Gen 2'ydi aynen. Şöyle arkadaşlar ikisiyle vs atacağız. Evet. Arkadaşlar bu ikisi birbirini sevmiyor. Kendi aralarında da kavga ediyorlar. O zaman tek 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 atarız VS'yi. Arkadaşlar büyülü altın elmanız varsa çok rahat öldürebilirsiniz. Şimdi diğeriyle vs atalım. Arkadaşlar bu öldürecek galiba. Arkadaşlar onu da öldürdük. Vallahi bayağı zor canlar bu arada. Öldürmesi çok zor yani. Arkadaşlar şimdi videonun çıkışını yapalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali61 TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram rzgrl61 Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.